E, bazı rejimler düşmansız, hedefsiz yaşamaz. Bugüne kadar ülkemizin birinci düşmanı P K K idi. E, terör, e, P K K terörü e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için öncelikli tehditti. İrtica tehdidi ikinci e, dereceye düşmüş idi. Bugünden sonra artık böyle bir operasyonla irtica ile mücadele adı altında yeni bir tavır mı ortaya çıkar bilmiyoruz. Burada tabii e, evet e, madalyonun bir yüzüne baktığımızda uçuyoruz. Her şey çok güzel, rakamlar, grafikler, işte açılan e, okullardaki derslik sayısı, havalanları sayısı, yol metrekare uzunluğu vesaire, bunlar bu ama başka bir cepheden baktığımızda ülkemizin de maruz kaldığı çok ciddi sorunlarla karşı karşıya olduğumuz açık. Bugün nüfusun yarıdan fazlasının açlık sınırının altında gelire sahip olduğu bir ülkede doğal olarak sosyal barışı sağlamak da çok kolay olmasa gerek. Bu açıdan da e, bu e, gelişmeler, sınır ötesindeki gelişmeler, sınır içerisinde yaşananlarla birlikte ben şahsen e, Sayın Hakan Fidan'ın e, geçtiğimiz hafta Milli Savunma Bakanı ile Suriye'ye seyahati gayet olumlu. Devletimizin, ülkemizin bölgede mutlaka aktif rol alması gerekir. Bugüne kadar bu süreçte her e, Türkiye olarak bütün e, Suriye iç savaşının yükünü çekmişsek bundan sonra da e, süreçte söz sahibi olmalıyız. Ne var ki Sayın Hakan Fidan'ın sözünün kesilmiş olması ki e, Arapça olarak da e, sunucu e, ifadesinde bazı kimseler işte yanlış anlaşılma var vesaireden de işte bize ayrılan süre sona erdi, burada kesmek zorundayız diyerek görüşmeyi kesti. Belli ki orada e, Hakan Fidan'ın ifade etmesini istemedikleri bir sözler söz konusuydu.